Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Ploutos P P sekiz yüz iki bin yirmi üç versiyonunu. Cihazımız sekiz programlı. Hani eski versiyonları sekiz programlı ama çift mineral kalibrasyonlu. altı antenli. E, derinlik beş yüz metre mesafede tarama yapıyor. Suda, de, e, suda, definede, boşlukta falan yirmi metreye kadar derinlik alma imkanınız vardır. Çift mineral kalibrasyonlu. Bakın yüksek gerilim hattı parlayan taşlardan etkilenmiyor. Diğerinde alt iki tane vardı. Bunda çift dört tane yani mineral kalibrasyon olayı var. Şimdi normal cihazımız aynısı tabi dokuz voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. Montajı basit. Derinlik antenlerden gene aynı şekilde alabiliyorsunuz. Antenler kapalıyken derinlik iki metre gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönerse sağ anteni bir boğum ileri alıyorsunuz. Derinlik oluyor. dört metre şayet dört metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü dört metrede. Dönmüyorsa en son boğum on metre. Bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden peşin fiyatına taksitle alma imkanınız mevcut. Artı kurumsal bir firma olduğumuzdan kaynaklanıyor. Ee, N on bir mağazamızdan kredi kartına taksitle alabilirsiniz. Yok ben taksit maksit bir şey istemiyorum derseniz de P T T kargo getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Bakın kutunun içine bakmadan para vermiyorsunuz. Bakacağım, göreceğim, ondan sonra para vereceksiniz. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu, iki sene servis garantili. Hedef Dedektör kırk dört senelik firmadır. Telefon numaralarımız kırk dört seneden beri sabit değişmeyen sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört cep numaramız. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız açık. Takıldığınız bir şey olursa da alo deyin. Buradan da yardımcı oluruz. Şimdi arazi test çalışmasında altınlı gümüşümüz mevcut orada. Bir kısa bir tanıtımı yapalım. Siz zaten cihaza teslim aldığınız zaman aynı testleri siz kendiniz de yapıyorsunuz. Takıldığınız bir şey olursa da bize sabah dokuz akşam sekiz telefonla alo deyin, yardımcı oluruz. Altınımız burada. Gümüşümüz burada. Cihazımızı on off düğmesinden açıyoruz. üç tane düğmesi var. Aç ara sisteminde on off düğmeden açıyoruz. Programdan Gold'a getiriyoruz. Şuradan bir daha aç kapı yapalım. Gold'a geldi. Enter'a basıyoruz. Cihaz sadece altın. Başka hiçbir şey bulmaz. Biraz uzaklaşıyorum. Bakın ne yere bakacak ne yukarı. Şu şekilde tutuyorsunuz. Cihaz stabil bir şekilde altın neredeyse onun yönünü veriyor. İlerliyorum. Ben yürüdükçe cihaz kendini atıyor. Yani fazla ilerleme diyor. Altını geçtin diyor. Ne yapıyoruz? Dönüyoruz.
Döndük. Normal cihaz stabil bir şekilde sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Üzerine geldiğinde dönüyor. Şimdi gümüş bölümünü alalım. Silver, gümüş ikinci, ikinci konum. Enter'a basıyoruz. Altın dibimde cihazı tuttum. Cihaz stabil bir şekilde yine altını es geçiyor. Gümüş bölümünde gümüşü dönüyor. Ne yaptık? Biz biraz bir ilerleyelim gene. Fazla ilerlemeye gerek yok. Cihaz zaten otomatikman kendini atıyor. Yani boş arazi, boş altın falan gümüş şeyi söz konusu yok diyor. Üzerine geldiğinde üç yüz altmış derece gümüşte de aynı şekilde dönüyor. Şimdi arkadaşlar normal cihazda boşlukta da, suda, elmasta, bronzda, bakırda ve nugget altın parçacıklarında da aynı stabil bir şekilde çalışıyor. Yani söyleyeceğimiz tek kelime, normal yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı istiyoruz. Yani biliyorsunuz satana kadar abicim abicim sattıktan sonra telefonlarınız engellenir. Ne olur cihaz elinizde kalır. Hedef Dedektör kırk dört senelik bir firma. Yeri yurdu sabit. Yani değişmeyen adres kırk dört seneden beri. Hedef Dedektör Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç Karaköy'de yerimiz. Karaköy İstanbul. Telefon numaralarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Cep numaramız da sıfır iki sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört cebimizde. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız açık. Takıldığınız bir şey olursa alo deyin, sipariş de verebilirsiniz. Bu ürünü P T T Kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Kurumsal bir firma olduğumuz için hedef dedektör nokta com sitemizden de taksitle alabilirsiniz. Ayrıca de N on bir mağazamızdan da taksitle alabilirsiniz. Bakın yeri yurdu olmayan şahıslar N on bir mağazası yok, kredi kartında bilmem ne bu işleri yapamazlar, yapamıyorlar da. Sat, sattıkları işte kendi kar şeyleri. Şimdi bir de pinpointer parmak dedektörümüz de mevcut geldi. Kara, he, dere yataklarında ve kaya kasalarında ve kazdığınız toprakta incik boncuk böyle metal varsa beş santim ve on santimden bulunma özelliğine sahiptir. Bu ürünü de Hedef Dedektör bünyesinden temin edebilirsiniz. Hedef Dedektör iyi günler diler.